Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi çapımda yapmış olduğum bilgisayar oyunları koleksiyonumu göstereceğim. Bunları farklı zamanlarda yıllar içerisinde satın almıştım. Çok fazla birikmedi açıkçası, zaten çok fazla bir oyun yok. Ama öylesine içerik olsun diye bunu sizlere çekiyorum. Şimdi sırasıyla kutuların içeriklerine birlikte bakalım. Normalde elimde PlayStation 4 oyunları da vardı fakat PlayStation 4 CD'lerle birlikte sattığım için artık elimde kullanılmayan eski PC CD'leri kaldı. Hemen şu şekilde en üsttekinden başlayalım. En üstteki oyun Tomb Raider Anniversary. Bu sanırım yurt dışından gelme, tam olarak bilmiyorum. Çünkü içerisinde de 9 sterlinlik bir işaret var. Hiçbir kitapçı mitapçı yok zaten, en boş kutu bu. İçinde sadece bir tanecik disk var. Gördüğünüz gibi Lara Croft Tomb Raider Anniversary yazıyor. Kutu zaten İngilizce. Gösterecek çok bir şey yok. Arkasında oyun ve kaç sistem özellikleri yazıyor. Oyun sadece arkadaşlar 512 MB RAM istiyor. Ne kadar eski olduğunu siz düşünün. Windows Vista ile de çalıştı. Şurada yazıyor zaten. Hemen altında gene Tomb Raider'dan bir tane oyun var. Tomb Raider Legend. Bu Aral Game'in getirdiği oyunlardan arkadaşlar. Bu Türkçe her şeyiyle. Buradaki şeyler de Türkçe. Şu şekilde göstereyim. Kamera benden uzak olduğu için hem kamera bakıp hem şey yapıyorum. Bu Türkiye'den satın alma arkadaşlar. İçerisini de şöyle göstereyim size hemen. Gene bir adet CD'si var. CD'lerini çıkartmıyorum çünkü gerçekten CD'leri çizik yok denecek kadar temiz. Şöyle bir de oyunun field notes'u var. Bunun içerisinde Lara Croft'un hikayesi falan şöyle bir göstereyim. Okunabiliyorsa durdurup okursunuz. Okunmuyorsa da yapacak bir şeyim yok. İçerisinde işte oyunun nasıl oynanacağına dair tuşları, muşları hepsini buraya adamlar tek tek Türkçe olarak yazmışlar. Zamanında Aral Game'i bilenler bilir. Zamanında Aral Game Türkiye'ye oyun getiren tek distribütör gibi bir şeydi. Başka oyun getiren yoktu. Ondan sonra onun bir aşağısında benim en sevdiğim koleksiyonluk parçam olan Mount and Blade'in koleksiyon paketi. İçerisinde 4 tane oyun var. Napolyon Savaşları, ilk çıkan Mount and Blade, sonra Ateş ve Kılıç, sonra da Warband var. Arkası da şu şekilde göstereyim. Avrupa'yı fethet, efsane ol. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 100 oyunu arasında gösterilen Mount and Blade'in koleksiyon paketi yazıyor. Birden nedense nefesim taştı. Bunun da mesela sistem özelliklerine baktığımız zaman 1.5 GB'mış ve 128 MB ekran kartı istiyor. DirectX 9 uyumlu. İşlemcisi ise 2.1 GHz ve yukarısı diyor. Herhangi bir işlemci modeli belirtmiyor. İçini gösterdiğimiz zaman hop, bunun haritası da vardı sanırım. Haritası yok şu anlık. İçerisinde iki tane CD var. Burada Napolyon Savaşları ve Warband. Burada ilk Mount and Blade ve Ateş ve Kılıç'ın CD'si var. Şu şekilde de burada adamlar oyunu tek tek her şeyini yazmışlar. Giriş, ondan sonracığıma At ve Kılıç Warband oyunu, oyun başlatılır. O ayarlar, ekran falan, burada her şeyi, kurulum ayarlarını, her şeyini Türkçe şekilde tek tek yazmışlar. Gördüğünüz gibi kitapçık hala tertemiz, gıcır gıcır saklıyorum.
Sadece dediğim gibi sanırım bunun haritası kayıp arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz GTA 4. Bu benim aldığım ilk CD'li orijinal oyunum. Daha öncesinde biliyorsunuz ki orijinal oyun diye bir kavram bilinmediği yıllar, 2008-2010 arasını bahsediyorum. Bunu aldığımda 10 yaşında falan olabilirim. O zamanlar işte mahallenin başındaki CD'ciye gidip 5-10 liraya oyun aldığımız zamanlar orijinal oyun ne bilmiyoruz. Hatta bunda şöyle bir oyun anım var. Şurada Game for Windows yazıyor. Bu lanet olası şey yüzünden oyunu kuramamıştım. Defalarca kere denemiştik. Binlerce, binlerce demeyeyim de biraz <laughs> abartı oldu. Onlarca insan denemişti oyunu kurabilmek için. En son kuzenim oyuna crack yapmıştı. Evet, orijinal aldığım oyunu maalesef şu lanet olası şey yüzünden crack'le oynamak zorunda kalmıştım. Crack'in ismini vermeyeyim. Açılışta böyle onun crack'i yapan firmanın mı artık ne diyeyim. Crack'i yapan kişilerin grubunun adı diyeyim artık. O yazardı böyle dıttır dıt dıt falan diye açılırdı. <laughs> Öyle garip bir anı. Bunu da sanırım 10 yaşındayken falan gittiğim bir AVM'de aileme yalvar yakar aldırtmıştım. Ve dediğim gibi kurmakta acayip zorluk çekip en son orijinal aldığımız oyuna crack yapmıştık. Crack'i de internetten bir yerden bulmuşuzdur. Sistem özelliklerinde 206 MB ekran kartı ve 1.5 GB RAM, 16 GB da boş yer istiyor. Şurada işlemci olarak da AMD'nin Athlon X2 64 2.4 GHz'lik işlemcisini öneriyor. İçerisine baktığımız zaman bu iki diskli arkadaşlar. Diğerleri tek diskliydi. Şöyle göstereyim. Altında bir tane daha disk var. Burada da bir tane kendi diski. İkisi de kurulum diski. Yani biri play disk, biri data disk falan değil. Şunu boş ver. Bu Aral Game ile alakalı falan bir şey. Burada kitapçıklar ve haritası bu tam duruyor. Bunun hiçbir şeyi kayıp değil. Şöyle hatta çıkartayım. Biraz yırtıkları var haritanın. O yüzden özenli davranmaya çalışıyorum. Burada Survivor Guide var. İçerisinde işte böyle online ve diğer şeyler hakkında bilgiler varken burada da şehir hakkında insanlar Rockstar Games şehir hakkında bilgiler yazmış işte. Her şey, telefon, melefon, araba ne var ararsanız var. Bunu da açsam mı açmasam bilmiyorum ama işte arkasında bir tane kız posteri, önde de bir tane şehir var. Biraz yırtıkları var bunun arkadaşlar. O yüzden çok açmak istemiyorum. Bir şey gelmesin başına. Hemen geri şu şekilde çok uğraşmadan şimdi kenara kaldırayım. Bir sonraki oyun Battlefield 1. Sanırım bu da aldığım son CD'li oyun olabilir. Bunu o zaman neden Steam'den almadım bilmiyorum. Gidip kutulu almak istemiştim. Hem de zamanla işte böyle koleksiyonuma katarım, rafta mafta durur diye almak istemiştim sanırım. Mesela bu da 500, ha yok, internet bağlantısı 512 kilobayt saniye bağlantı hızı istiyor. GTX 660 istiyor. 8 GB RAM ve 50 GB da boş hafıza istiyor. Oradan kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. İçerisinde bunun 7 tane disk var arkadaşlar. Şu nasıl göstereyim kamerada? Şuradan belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim ya da. Gördüğünüz gibi bunun 7 tane kurulum diski var arkadaşlar. Alta doğru gidiyor. Burada çok önemli bir şey yok. İçerisinde bunun kitapçığı çok boktan. İçerisinde böyle diğer oyunların tanıtımı falan yapıldığı şey var. Burada da gene Dağıtıcı firma hakkında bilgilerin yer aldığı şey falan var. Evet, bir tane sinek videomuzu sabotaj etmek için geldi. Bu da gene öylesine bir tane aldım. Need for Speed The Run. Bilgisayarda oynamak için öylesine vatana gittiğim zamanlar yalvar yakar aleme aldırttığım CD'lerden bir tanesi. Bu da iki tane CD'li arkadaşlar. Şöyle bunu ben ilk defa görüyorum. Daha sonra başka hiçbir yerde görmedim. Hiçbir kutuda görmedim. Eğer gördüyseniz siz söyleyin. Gerçekten çok bence kullanışlı ve şık bir tasarım olmuş içi. Burada da gene kodu ve şeyi var. Kodu görmenizde önemi yok çünkü çoktan kullanıldı. Şöyle içinde sadece uyarılar muyarılar, diğer ıvır zıvır şeyler yazıyor. Bu da çok önemli bir şey yok içerisinde. Ve geldik benim en sevdiğim kutuma. Gerçekten başına bir şey gelmesin diye özenle uğraşıyorum ama kutunun şuraları muraları biraz hafiften artık zamanla yıprandı ve açılmaya başlamış dura dura. İçerisinde tam tamına şöyle açıyorsunuz. Zaten belki bilen vardır ya, bunu elbet izlemişsinizdir. Sonra bir de şurada Trevor Trevor olması lazımdı. Nerede o? Ha, şu arkada da Trevor var. Şurada GTA 5 yazıyor. İçerisinde sanırım toplam kaç tane disk? 2, 4, 6, 7 tane disk var bunun da. Aynı Battlefield 1 gibi. Şu şekilde destansı şekilde açılıyor. Gerçek 60 GB falan da bunu sanırım CD'li olmasına rağmen bilgisayara kurmam bir saatimi falan almıştı sanırım. Bir de şöyle zarf gibi bir şey var bunda. Şöyle açtığın zaman gene bir adet Los Santos haritası. Bununki yırtık değil. Şöyle biraz açıp gösterebilirim. Kamera açısına sığdığı kadar. GTA 4'te bir yırtık vardı. O yüzden çok aç kapa yapmıyorum da hay maşallah, bunu kamera nasıl sığdırayım şimdi ben. Şöyle kocaman devasa bir Los Santos haritası. Arkasında da şöyle şehrin daha yakından gösterilmiş hali var. Onu da şimdi şöyle hasar almasın. Dikkatlice kenara koyduktan sonra bunun da gene çok kitapçığında bir şey yok ya. GTA 4'teki kadar çok özenmemişler. Boktan bir kitapçık yapmışlar. İşte bu şekilde installation, işte steps'ler, adımları falan var. Başka bir de hemen çeviriyor, notes kısmı var. Başka bir bok yok. Burada da işte başka şeyler falan yazıyor. Çok da önemli şeyler yazmıyor açıkçası. Evet, şöyle bir de bunun sistem gereksinimleri. Gerçi hepiniz biliyorsunuz sistem gereksinimlerini de. Ne yazıyor? Mesela şuradan baktığım zaman Nvidia'nın 9800 GT 1 GB'lık ekran kartı, 4 GB RAM diyor. Bu minimum sistem gereksinimleri için diyor. Önerilen ise GTX 660 öneriliyormuş bunda da. Öyle tabi ama kimse artık GTX 660 kullanmıyor. Göstereceğim kutu koleksiyonlarım bu kadar arkadaşlar. Umarım ileride daha fazla kutulu koleksiyonum olur. Onları da size gösteririm. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.